Evet arkadaşlar, Bayburt Havzası'nın NDVI analiz haritasını yapacağız bugün. Layer'dan Add Layer, Vector Layer'dan verileri çağıracağız. Ben verileri daha önceden indirdiğim için indirmesi de uzun sürdüğü için videoda göstermedim. O yüzden direkt burada var. Havza sınırı shape dosyasına ekliyoruz. Ondan sonra tekrardan bu sefer akarsuyun shape dosyasını ekliyoruz. Böyle ama haritayı getirmeyi unutmuşuz. Bunu getirelim. Şöyle. Şimdi bunun sınır olarak yapacağız. Şuradan kırmızıyı seçeyim. Böyle şunu da akarsuyunu mavi yapacağız. Tamamdır. Temelimiz bu şekilde. Şimdi şurada uydu verilerimizi çağıracağız. Tamam, şimdi burayla işimiz bitti. Şimdi bu verileri birleştireceğiz. Raster, sonra Build Virtual Raster. Buradan önce 8 ve 8 olanları iki tane 8 bandı seçiyoruz. Sonra buraya ismini yazıyoruz. Band 8 diye kaydediyoruz. Run diyoruz. Bu kaydoldu şuraya gördüğünüz gibi. Tekrardan yapıyoruz. Bu sefer band 4'leri birleştireceğiz. Şöyle ikisini seçiyoruz. OK'liyoruz. Buradan bu sefer de ismini band 4 yazıyoruz. Band 4 yazdık. Run diyoruz. Tamamdır. Bunları birleştirdik. O yüzden şu birleşmemiş olanları siliyoruz. Bunlarla işimiz bitti. Tamam. Şimdi bu ikisini de birleştireceğiz. Şu şekil. Parantez açıyoruz. Band 8'e basıyoruz. Eksi band 4. Parantezi kapat. Böl. Bir daha aç. Band 8. Bu sefer artı band 4. Parantezi kapatıyoruz. Yine dosya ismi oluşturuyoruz. Ben şöyle yapacağım. Oluşturduk. Sonra OK diyoruz. Şimdi de bu ikisini birleştiriyor. Burası biraz sürüyor. Bekleyeceğiz.
Tamamdır. Bunlar da birleşti şu şekilde. Bunları da siliyoruz. Bunlar da şimdi bitti. Şimdi bunu klipsleyeceğiz. Onu da şöyle raster'dan extraction'a geliyoruz. Mask layer. Burada dosyam seçili. Burada zaten tek bir şey var. Onu da seçiyoruz. Buraya da uydu kodunu yazıyoruz. 155 35 Keep'i seçiyoruz. Sonra run diyoruz tekrar. Bu şu anda bunu haritamıza göre klipsliyor. Yani kırpıyor. O şekli alacak. Tamamdır. Şimdi bunu da siliyoruz. Bu şekilde kaldı. Şunu alta alıyoruz ki diğerlerinin şeyi çıksın. Şimdi bunu renklendireceğiz. Buradan bir altını, buradan pardon, şunu bir yapıyoruz. Şunu discrete yapıyoruz. Burayı da ortaya alıyoruz. Burayı 7 yapıyoruz. Şimdi bunları 0,1 ve 0,6 arasına çekeceğiz. 0.1, 0.2, 0.3, 0.4. Şu INF'yi ellemiyoruz. 0.5, 0.6. Tamamdır burası da. Bunu okeyliyoruz. Renklendi şu anda haritamız. Harita bu şekilde. Şimdi şuraya basıyoruz. Haritamızın ismini yazıyoruz. Okey diyoruz. Böyle bir sayfa geliyor. Şuna basıyoruz. Haritamız gelecek. Burada seçiyoruz. Analiz haritamız geldi. Şimdi şu üç kutucuğa basıyoruz. Buraya çekiyoruz. Legend bu da geldi. Şu üçgende bizim yön şeyimiz bu da geliyor. Bu kadar. Bayburt Havzası'nın NDVI analiz haritası bu şekilde.